Bebeğim hep seni düşündüğümden deli diyorlar. Hani reçetem sırıtıyor ay bana geceden. Bebeğim hep seni düşündüğümden deli diyorlar. Hani reçetem sırıtıyor ay bana geceden. Bebeğim hep seni düşündüğümden deli diyorlar. Hani reçetem sırıtıyor ay bana geceden. Bebeğim hep seni düşündüğümden deli diyorlar. Hani reçetem sırıtıyor ay bana geceden. Bebeğim hep seni düşündüğümden deli diyorlar. Hani reçetem sırıtıyor ay bana geceden. Bebeğim hep seni düşündüğümden deli diyorlar. Hani reçetem sırıtıyor ay bana. Bebeğim hep seni düşündüğümden deli diyorlar. Hani reçetem sırıtıyor ay bana geceden. Bebeğim hep seni düşündüğümden deli diyorlar. Hani reçetem sırıtıyor ay bana geceden. Bebeğim hep seni düşündüğümden deli diyorlar. Hani reçetem sırıtıyor ay bana geceden. Bebeğim hep seni düşündüğümden deli diyorlar. Hani reçetem sırıtıyor ay bana geceden. Bebeğim hep seni düşündüğümden deli diyorlar. Hani reçetem sırıtıyor ay bana geceden. Bebeğim hep seni düşündüğümden deli diyorlar. Hani reçetem sırıtıyor ay bana geceden. Bebeğim hep seni düşündüğümden deli diyorlar. Hani reçetem sırıtıyor ay bana geceden. Bebeğim hep seni düşündüğümden deli diyorlar. Hani reçetem sırıtıyor ay bana geceden. Bebeğim hep seni düşündüğümden deli diyorlar. Hani reçetem sırıtıyor ay bana geceden. Bebeğim hep seni düşündüğümden deli diyorlar. Hani reçetem sırıtıyor ay bana geceden.
Bebeğim hep seni düşündüğümden deli diyorlar, hani reçetem sırıtıyor ay bana geceden. Bebeğim hep seni düşündüğümden deli diyorlar, hani reçetem sırıtıyor ay bana geceden. Bebeğim hep seni düşündüğümden deli diyorlar, hani reçetem sırıtıyor ay bana geceden. Bebeğim hep seni düşündüğümden deli diyorlar, hani reçetem sırıtıyor ay bana geceden. Bebeğim hep seni düşündüğümden deli diyorlar, hani reçetem sırıtıyor ay bana geceden. Bebeğim hep seni düşündüğümden deli diyorlar, hani reçetem sırıtıyor ay bana geceden. Bebeğim hep seni düşündüğümden deli diyorlar, hani reçetem sırıtıyor ay bana geceden. Bebeğim hep seni düşündüğümden deli diyorlar, hani reçetem sırıtıyor ay bana geceden. Bebeğim hep seni düşündüğümden deli diyorlar, hani reçetem sırıtıyor ay bana geceden. Bebeğim hep seni düşündüğümden deli diyorlar, hani reçetem sırıtıyor ay bana geceden. Bebeğim hep seni düşündüğümden deli diyorlar, hani reçetem sırıtıyor ay bana geceden.